İlseven Akademi, uzman eğitmenlerin düzenlemiş olduğu 1001 eğitim projesine hoş geldiniz. Bu eğitimlerin ve üst seviye eğitim kurlarının devamının gelmesini ve alanında uzman eğitmenlerimiz tarafından verilen 1001 eğitimle kişisel gelişiminize katkı sağlamak, iyi bir kişisel gelişimci olarak bunu bir meslek haline getirmek ve bu meslekten gelir kazanmak istiyorsanız lütfen kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi ve bildirimleri açmayı unutmayınız. Ayrıca bu eğitimlerle elde edeceğiniz deneyimleri, pozitif görüş ve önerilerinizi bizimle videolara yorum yaparak paylaşabilirsiniz.
Evet, bugünkü konumuz nefes. Yani nefesle şifalanma. Şu anda nefesimiz, yani hepimiz nefes alıp veriyoruz değil mi? Hepimiz akciğerlerimizle nefes alıp veriyoruz. Ama akciğerlerimizin %30 kapasitesini kullanıyoruz. Yani düşünün, yarısını bile kullanmıyoruz. Yani %30-35 civarında bir kapasiteyle akciğerlerimiz çalışıyor. Biz diyafram nefesiyle %90'ın üzerine çıkarmaya çalışacağız nefesimizi. Ya, şu anda benim bildiğim akciğerleri, tek akciğerle yaşayan insanlar var. Onların da akciğerinin ölçümlerini yapıyoruz. Ben anlattım baştan da. Kendim sanatoryumda çalıştım. Her gün göğüs filmleri ve bronkoskopilerde çalışıyoruz. Yani o tek ciğerle çalışanlar da %30 kapasiteyle çalışıyor. Biz sağlıklı insanlar da %30 kapasiteyle akciğerlerimizi kullanıyoruz. Yani bunda bir terslik yok mu? İşte biz bu eğitimle nefesimizi %100 nasıl kullanacağız? %90 üzerinde, hatta %100 yoga nefes dediğimiz artık üst noktalarda kullandığımız bir nefes var. Onu da kullanmayı öğreneceğiz. Evet, diyafram nefesi. Diyafram nedir? Adı diyafram da. Diyafram nedir? Şimdi biz ne yapıyoruz? Burnumuzdan nefes alıyoruz ya da ağzımızdan, aynı anda ağzımızdan nefes alıyoruz. Bronşlardan geçiyor, akciğerlere dağılıyor. Akciğerlerde kanı temizliyor nefes alıp verirken. Sonra nefesi veriyoruz. Kirli karbondioksit olarak çıkıyor. Oksijen aldık, karbondioksit olarak geriye veriyoruz. Şimdi diyafram bunun neresinde? Diyafram tam akciğerlerin altında, akciğerlere yapışık olarak bulunuyor ve nefes aldığımızda diyafram aşağıya esneyerek aynı zamanda akciğeri de aşağıya doğru çekiyor. Şimdi düşünün, biz normal şu anki günlük hayatta nefesimizi hafif eğdireyim, göğsümde de göstereceğim. Yani günlük nefes aldığımızda ciğerimizi ileriye doğru esnetiyoruz. Ama diyafram nefesinde akciğerimizi hem ileriye hem de aşağıya doğru uzatmayı öğreneceğiz. Yani boyunu uzatacağız. Aslında bizim akciğerlerimizin özelliği enine esnemek değil. Yani esnek kumaşları düşünün. Bir tarafına esner değil mi? Ya enine esner ya boyuna esner. Siz esnemeyen tarafına onu esnetmeye çalışın. Ne kadar uzatabilirsiniz? Uzamaz. Bizim akciğerimizin özelliği de aslında boyunu uzuyor. Yani %100 eğer nefes almak istiyorsak boyunu uzatmamız lazım. Ama biz bunu hep enine, yani göğüse doğru genişletmeyi bize öğrettiler zamanla. Hatta beden eğitim derslerinde bile şişir göğsünü, şişir göğsünü <laughs> diyerekten sürekli göğüs nefesine yöneltildi. İlk başta biliyorsunuz bebekler diyafram nefesi yapıyor. Yani dikkat edin bebekleri, karınları iner çıkar bebeklerin, değil mi? Zamanla işte çocuk 3 yaşına geldikçe, korkuyu öğrendikçe, işte paylaşımı, arkadaşlarıyla paylaşma esnasında kavgalar sırasında yavaş yavaş diyafram normal nefesi, doğal nefesini bırakıyor. Göğüs nefesini yapmaya başlıyor. Bozulma aslında 3 yaşından itibaren yavaş yavaş başlıyor. İşte biz özümüze dönmeye çalışacağız. Diyafram nefesi yaparak doğuştan gelen özümüze dönmeye çalışacağız inşallah. Diyafram, anladınız değil mi diyaframı? Akciğerlere yapışık, tam göğüs kafesiyle karın boşluğu arasında ince bir zar bu. Biz onu aşağıya doğru esnettikçe şu anda diyaframımız sert. Esnetmeye çalışsanız bile kalınlaşmış olduğu için düşünün, bir kolunuzu bacağınızı çok kullanmadığınızda az bir hareket ettiğinizde ne oluyor? Kaslar kasılıyor, bir süre sonra artık yürüyemez hale geliyorsunuz. Biz bunu yavaş yavaş, birdenbire değil de yavaş yavaş esnetmeyi öğreneceğiz. Mesela kulak zarınızı bile bir süre yüksek tonda kullandığınızda ya da düşük tonda kullandığınızda kulak zarınız bile zamanla ya da yaşlandıkça kireçlenmeye, yani sertleşmeye başlıyor. Birçok zar öyledir. İşte diyafram da kullanılmadığı için sert bir zar halinde. Biz onu önce hafif hafif esnetmeyi öğreteceğiz. Ya zamanla bu artık tamamen neredeyse karın boşluğunun yarısına kadar iner bir hale gelecek diyaframımız. Evet, diyafram nefesi sonraki arada ben nasıl kullanacağımızı anlatayım. Önce bir teorik bilgileri anlatayım size. Birçoğumuz biliyoruz zaten. Diyafram nefesinin nelere etkisi var? Şimdi onları şöyle başlıklar halinde anlatalım. Çünkü bu nefes konusu çok uzun bir konu.
Öncelikle beyin dalgaları üzerine etkisi var. Beynimizi yönetmek üzere. Sonra kaslarımız üzerine, mesela çizgili kaslarımızı uzatarak gevşememizi sağlıyor. Sonra psikolojik olarak rahatlamamızı sağlıyor biliyorsunuz.
Almış olduğunuz bu eğitimin e-devletinizde resmi olarak görünen ve uluslararası üniversite onaylı sertifikalarını almak ister misiniz? Bu eğitimlerin üst seviye kurlarını da yine kurumumuzdan alarak resmi belgeye sahip birer kişisel gelişim uzmanı olabilirsiniz.
Şimdi nefesin beyin üzerine etkileri üzerinden başlayalım. Mesela 5 dakika nefes yaptığınızda diyafram nefesiyle beyni alfa dediğimiz meditasyon moduna alıyorsunuz. Bunu 3 dakikada alan da var. Bunun üzerinde çalıştıktan sonra 1 dakikada alan da var. Ama şu anda sizler bile hiç bu işi bilmiyorsanız bile nefesinize yönelerek 5 dakikada beyninizi alfaya alabilirsiniz. Alfa nedir? Beynin yavaşlamış hali. Ben EEG'de de çalıştım. Çocuk uyku EEG çekiyordum. Ve zaten asıl derin çalışmalarım bunun üzerine oldu. Çocuklar uyumuyordu. İlaç veriyorduk. Uyku ilaçları, hapı olsun, ilacı olsun uyumuyordu. Bu nefes çalışmalarını ben hastalarımın üzerinde deneyimledim. Elini tuttum. Çocuk bir şey yaptığı yok. Ben kendim nefes yaparak çocuğun elini tutuyorum. Çocuk 5 dakika sonra uykuya dalıyor. Yani zaten aynı ortamdaysa, birinin frekansı yani kontrol altındaysa, bilinçliyse o kişi etrafındaki diğer insanları da dönüştürebilir. Yani aynı ortamda biraz sonra buradaki kaç kişiyiz şu anda? Hepimizin nabzı aşağı yukarı aynı seviyelere inecek. Benim nabzım 60-70 ise sizlerin de en fazla 80 olabilir. Yani bu frekans olayı. Ya da işte solunum sayılarımız eşitlenecek, tansiyon seviyelerimiz eşitlenecek. Eğer eşitlenemiyorsa zaten rahatsız oluyordur o kişi. O alanda duramaz. Gitmek ister. Oradan dışarıya çıkmak ister. O yüzden siz eğer farkındalıklı bir şekilde nefes kontrolüyle kendinizi kontrol edebilirseniz etrafınızdaki insanları da rahatlatabilirsiniz. Çünkü aynı frekansa çekersiniz onları. Ama siz bilinçsizseniz o anda siz de oldu ya bir şeye sinirlendiniz. Etrafınızda da kavga var. Direkt o kavganın içine girersiniz. Ama frekansınız düşükse siz onları orada sakinleştirebilirsiniz. Bunu biz derslerimizde şu parmaktan ölçülen şeyler var ya, oksimetre dediğimiz bir cihaz var. Onu alıyorsunuz parmağınıza. 5 dakika nefes yapıyorsunuz. Nefesiniz o anda 90'lardaysa 80'lere, 80'lerdeyse 70'e iniyor nabzınız. Nefesiniz zaten yavaşlıyor o arada. Normalde günlük hayatta her birimiz dakikada 18-20 nefes alıyoruz.
Birçoğunuz ilk yardımdan da biliyorsunuz bunu. 20 tane nefes alıyoruz. Ama diyafram nefesinde kaç nefes alıyoruz? 5 veya 6. 5 veya 6 nefes alıyoruz. Düşünün. Yani 4'te 1, 5'te 1 oranında nefes sayımızı düşürüyoruz. Yani verimli bir nefes alışverişi yapıyoruz. Diğer nefeste, günlük hayatta aldığımız nefeste nefesi ağzımızdan, burnumuzdan aldık. Bronşlarımızdan akciğerlerimize tam ulaşmak üzereyken geriye verdik. Yani o nefesi alacağız. Bronşlardan akciğerlere geçecek. Akciğerlerin içerisinde üzüm tanesi şeklinde oksijen alışverişini yapan bölümler var. Alveol dediğimiz böyle üzüm salkımı şeklinde bölümler var. Aldığınız an oraya gönderiyoruz ve orada bekletiyoruz. Yani 8 saniye nasıl nefes alacağız diyafram nefesinde? Sakin 4 saniyede alacağız. 8 saniye tutacağız. O 8 saniyede oksijen kullanılacak. Ciğerlerimizde aldığımız oksijen kullanılacak. Biz onu şimdi şu anki aldığımız nefes gibi aldık, verdik. Akciğerlere ne kadar ulaştı aldığımız oksijeni? İşte %30'u ulaştı. %70 oksijeni biz geri verdik. Kullanamadan geriye verdik. İşte onu aldık 4 saniyede, verdik. İlk başlarda 4 saniyede tutun. Sonra onu süreyi tutma süresini 8 saniyeye kadar uzatırsınız. Sonra da 8 saniyede yavaş yavaş vereceğiz. Ne kadar yavaş verirsek o kadar verimli bir diyafram nefesi yapmış olacağız. Evet, beyin dalgalarını alfaya aldık. 5 dakika yaptınız. 10 dakika yaparsanız beyin dalgalarınızı teta'ya alıyorsunuz. Beyin dalgalarınız daha da yavaşlıyor. Beyin dalgasının hızlı olması ne demek? Düşüncenin hızlı olması demek. Şimdi yatağa yattınız, uyuyamıyorsunuz. Dikkat edin, neden uyuyamıyorsunuz? Aklınızdan bin bir çeşit düşünce geçiyor, değil mi? Beyin zaten beta'da, beta dediğimiz şu anda çalışan beyin. Beta'da zihin çalışıyor. Zihin nasıl uyusun? Zihni ya alfaya almanız lazım ya teta'ya almanız lazım ki zihin uyusun. O yüzden ne yapmamız lazım rahat uyumak istiyorsak? Eskiden ben 45 dakika tutardım gerçekten de panik atak dönemlerinde. Uykuya 45 dakikada, bir saatte geçerdim. O günü bir değerlendirirdim zihnimde. 45 dakika yanımdakiler uyurken ben deli olurdum. Neden ben uyuyamıyorum? Zihinde o kadar düşünce var ki onları çözmeye çalışıyor. Zihin uyuyabilir mi? Uyuyamaz tabii ki. O yüzden zihnimizi susturmamız lazım uyumak istiyorsak. Ne derler? Eskiler koyun sayın derlerdi. Aslında belirli bir noktaya bizi odaklandırıyorlarmış. Yani o sabit noktaya baktıkça beyin alfaya geçiyormuş. Ondan sonra da ya da yıldızları say derler. Hayali yıldızları say. Yani onu farklı yollardan bize anlatmaya çalışmışlar. Tabii biz anlayamamışız da. Şu anda bunun kolay bir yolu var. Elinizi göğsünüze koyacaksınız, bir elinizi karnınıza koyacaksınız.
Bilinciniz nefesinizde olacak. 5 dakika, maksimum 10 dakika. Yani süre tutun, 10 dakikadan daha uzun olmayacaktır uykuya dalışınız. Yani bunu ben sürekli deneyimliyorum artık o aşamadan sonra. Evet, beyin üzerine gerçekten çok büyük etkileri var. Zaten beyni kontrol ettikten sonra bedeni kontrol etmek daha kolay biliyorsunuz. Şimdi derin nefes aldık. Kaslarımız gevşiyor değil mi? Kaslarımız nasıl gevşiyor? İşte parasempatik sinir var, bir de parasempatik sinir var. Kabaca anlatayım bunu, yani bileniniz ya da biraz zorlanabilirsiniz belki de. Sempatik sinir dediğimiz şey neydi? Böyle Allah korusun bir deprem olduğunda ne yapıyoruz? Ani olarak fırlıyoruz, dışarıya kaçıyoruz. Ya da bir köpek saldırdığında ne yapıyoruz? Hemen fırlıyoruz. O sırada sempatik sinir devreye giriyor ve bizi koruma amaçlı oradan uzaklaştırıyor. Daha sonra tehlikeyi atlattıktan sonra ne oluyor? Bir gevşeme başlıyor. Bütün vücut böyle gevşemeye başlıyor. Ya da panik atak geçirenler bilir. Önce stres yaşarlar, arkasından bir gevşeme evresi olur. İşte gevşeme evresinde parasempatik sinirler devreye giriyor, çalışıyor, gevşiyor yani. Tüm çizgili kaslar gevşemeye başlıyor. Yani kollarımız, bacaklarımız, tüm bedenimizdeki, iç organlarımızdaki çizgili kaslar gevşemeye başlıyor. Organlar biraz nefes alıyor. Yani her ikisine de ihtiyacımız var ama sempatik sinir kısa dönem çalışsın. 10 dakika en fazla. Ondan sonrasında diğer şeyin harekete geçmesi lazım. İşte bu sinirli ya da heyecanlı andan sakin ana geçebilmemiz için ne yapmamız lazım? Hemen tehlikeyi atlattıktan sonra oturup derin derin nefes alıp vermemiz lazım ki vücudu hızlı bir şekilde gevşebilelim. Yoksa tüm kaslar gerilir. Beyin de bundan etkilenir. Tüm iç organlar bu sempatik sinir çalışırken sadece kaslar etkilenmiyor. İçerideki korku hormonları, stres hormonları, adrenalin dediğimiz, kortizol dediğimiz tüm bizi etkileyen hormonlar salgılanıyor. Bunlar bir nevi uzun süre salgılandığında bir yere asit dökersiniz, tahriş olur. Yani bir nevi vücudu zedeliyor. Bunları işte tehlike anında kullanmalıyız. Tehlike geçtikten sonra aşağıya çekebilmeliyiz. Bunları aşağıya çekebilmek için de işte o heyecanlı ve stresli anlarda hemen nefese geçmemiz lazım ki vücut hızlı bir şekilde kendini tolere edebilsin, şifalandırabilsin. Evet, kaslar gevşeyince ne oluyor? Mesela gerildiğimizde kaslar ağrıyor değil mi? Çok gergin insanların omuzları ağrır, stresli insanların başı ağrır, işte çene kasılmaları olur, fibromiyalji dediğimiz rahatsızlıklar genelde bakın gergin hastalardadır.
Sınavsız, uzaktan eğitimle %100 burslu, tamamen ücretsiz 4 yıllık psikoloji lisans eğitimi almak ister misiniz? Uluslararası Üniversitemizin başlatmış olduğu 14 ve 20 dalda uzman eğitmen projesine dahil olarak %100 burslu, tamamen ücretsiz 4 yıllık psikoloji lisans diploması sahibi de olabilirsiniz. Bu eğitimler sayesinde hem kişisel gelişim uzmanı olacaksınız hem de uluslararası üniversite mezunu bir psikolog olabileceksiniz. Detaylı bilgiyi uzmaneğitmen.com web adresimizden edinebilirsiniz.
Diyafram nefesiyle bu kasları gevşettikten sonra isterseniz migren çalışması yapabiliriz. Burada grupta rahatsızlığı varsa onları dinleriz. Onun üzerine migreni şifalandırmak üzere çalışabiliriz. Ya da işte çene kasılması olan varsa çene kasılmalarını son dönemde çok arttı değil mi? Çenede kıtlamalar, gerginlikler, omuz ağrıları. Bunların üzerine çalışmalar yapabiliriz. Evet, psikolojik etkilerini biliyoruz zaten. Mesela panik atak değil mi? Panik atakta kalbimiz dakikada kaç atıyor? 140'ın üzerinde atıyor. Normal kalp ritmimiz bizim kaç? 60-80 arasında. Ama panik atakta 100'e kadar da normal sayılabiliyor. Biraz hızlı atıyor ama olsun, normal sayılabiliyor. Ama uzun süre yüzde çalıştığı zaman zaten bir yorgunluk hissedersiniz. Normali ortalama 80'dir. İşte 120'nin üzerine çıktığı zaman panik atak oluşmaya başlıyor. Dolayısıyla nefes de daha hızlı oluyor. Dolu dolu nefes alıp veremediği için, tüm kaslar kasıldığı için, tüm parasempatik sistem harekete geçtiği için artık nefes alamaz hale geliyor. Kendini kontrol edemez hale geliyor. İşin içinde korku da var. Dolayısıyla panik başlıyor ve bir süre sonra bilinç kayboluyor. Çoğu bilincini kaybetmiyor ama birçoğunda da yine bilinç kaybı olabiliyor. İşte panik atak üzerine çalışmalar yapabiliriz biraz sonra isterseniz, böyle rahatsızlığı olanlar varsa. Evet, damarlar üzerine, sinirler üzerine zaten bu kaslar ve sinirler üzerine beraber çalışıyor. Damarlar üzerine nasıl bir etkisi var dedik. Mesela gergin kişilerin damarları da gerilir. Kaslar gerildiği için damarlar da gerilir. Dolayısıyla tansiyon yüksekliği, strese bağlı tansiyon yüksekliğini duymuşsunuzdur. Yani belirli bir yaştan sonra birçoğunun tansiyonu yüksek oluyor. Ama stresli insanların tansiyonu ne zaman yükseleceği belli olmuyor. Bir bakmışsınız bir şey sinirlenmiş ve tansiyonu yükselmiş. İşte onlara ne veriyorlar? Depresyon ilacı vererek tansiyonu düşürmeye çalışıyorlar. Tansiyon ilacı yanı sıra bir de depresyon ilacı kullanıyorlar. İşte Damarlar gerildiği için tansiyon yükselmeye başlıyor. Kolesterol çıkmaya başlıyor. Damarlar büzüldüğü için yine yağlar tutunduğu için damarlar daralmaya başlıyor. Dolayısıyla nefes üzerine etkileri var. Hormonlar üzerine etkisini biraz önce de korku anında anlattım. İşte nefes yaparak stres ve korku hormonlarını, adrenalin, kortizol hormonlarını aşağıya çekiyoruz. Bir hormon aşağıya çekilirken iyi olan yükseğe çekilir. Dolayısıyla şifalanma bu şekilde başlar. Yani yeri geldikçe yine de anlatırız bu rahatsızlıkları ama 87'nin üzerinde, hatta en son 87 olarak verilmişti sayı. Hastalığa şifa aslında, yani neredeyse tüm hastalıklara şifa. Şimdi hiçbiri ilaçları kimseye bırakın demiyoruz. Böyle bir hakkımız yok biliyorsunuz. Tıp önce gelir ama tıpta ilaçları alırken de bunları da yaparsak hızlanmamız çok daha hızlı olur. Hatta zamanla da ilaçları bırakabiliriz. Ben onlardan birisiyim. Şu anda sıfır ilaç Allah'ın izniyle gerçekten bu kadar ilaçlardan sonra pat diye ilaçlarımızı bırakmıyoruz. Şifalanma sağlandıktan sonra Allah'ın izniyle ilaçlarınızı da bırakabilirsiniz. Öyle bir aşamaya da gelebilirsiniz. Evet, evet. Bilincimizi açtığımızı, farkındalığı açtığımızı ilk baştaki sohbetlerimizde zaten konuştuk. Çünkü anda kalarak bilincimiz açılmış oluyor.
Yeni eğitimlerimiz ve eğitim duyurularımızdan haberdar olmak için Instagram hesabımızdan takip etmeyi, kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı, videomuzu beğenmeyi ve pozitif yorumlarınızı bizimle paylaşmayı ihmal etmeyiniz. Bu projemize katılmak ve diğer projelerimiz hakkında detaylı bilgi sahibi olmak için lütfen videonun altında belirtilen link ve telefon numaralarından bilgi alınız.